Telefondan ucuz motor nasıl alınır? BİM'den sudan ucuz motor aldım. Hem de 12 taksit. Bugün sizlere BİM mağazasından 12 taksitle Skyjet markasının Bellina model motorunun tanıtımını yapacağız. 125 cc hava soğutmalı, otomatik şanzıman Skyjet markasının Bellina model motorunu BİM'den peşin fiyatına 12 taksitle nasıl aldık? Önce en yakın BİM mağazasına gidiyoruz. Daha sonra ürünün stok durumunu kontrol ettiriyoruz. Bunu mutlaka kasadan kontrol ettirin. Bazen sistemde çıkmayabiliyor. Stok varsa ürünümüzü satın alıyoruz. Bugün 5 Temmuz 2025. Biz BİM mağazasından 50.000 TL'ye aldık. Az önce de söylediğim gibi peşin fiyatını 12 taksitle aldık. Ama şu an fiyatlar artmaktadır, azalmaktadır. Tam net bilgiyi BİM mağazasından almanızı öneriyorum. BİM'den satın alma işlemini gerçekleştirdikten sonra ertesi gün BİM yetkilileri tarafından aranıyorsunuz. BİM yetkilileri tarafınıza AB uyumluluk belgesini gönderiyorlar. Avrupa Birliği uyumluluk belgesi. O belgenin altında şase numarası yazıyor. O şase numarasına sigorta yapmanızı istiyorlar. Yeni değişen yasaya göre sigorta yapmadan araç alım işlemi gerçekleşmiyor. O sigortayı yaptıktan sonra BİM yetkililerine önce onu göndermeniz gerekiyor. Daha sonra BİM yetkilileri E-Devlet üzerinden e-tebligatınızı açmanızı bekliyor. E-tebligatınızı açtıktan sonra ürün üzerinize, adınıza tescilleniyor. Daha sonra da kargolama işlemi başlıyor. Kargolama işlemine gelecek olursak BİM yetkilileri tarafından kargoya verilen motorunuz size teslim edildikten sonra Skyjet markasının bağlı olduğu Kuba markasının yetkili servisi tarafından kurulumu ve açılımı gerçekleştiriliyor. Yetkili servis tarafından kurulmayan hiçbir motor garanti kapsamına girmiyor. Bu yüzden buna ekstra önem vermenizi rica ediyorum. Reels videoları için çektiğim yetkili servis açarkenki videoları da araya serpiştiriyorum. Motorumuzun detaylarına gelecek olursak en önemli özelliği CBS fren, kombineli fren sistemi. Şöyle ki arka freni sıktığınızda kombineli şekilde ön frende de sıkma işlemi gerçekleşiyor ve motor dengeli duruyor. Koltuk altı bagaj hacminden bahsedeceğim. Tam litresini bilmiyorum, kaynaklarda yazmıyor ama yarım kask çok rahat alıyor. Şu şekilde açıyoruz yarım çevirip. Bu şekilde. Burası akü, sadece yetkili servis müdahale edebiliyor. Bu da benim aldığım kask. Gördüğünüz gibi yarım kask çok rahat sığıyor. Kaskımın linkini de bırakırım. Özelliklerinden kısaca bahsedecek olursak güneş vizörlü kaskım. Bu şekilde güneş gözlüğü kullanmanıza gerek kalmadan çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Burada şöyle bir askı aparatı var çantanızı asmanız için. Burası 3 kiloya kadar kaldırıyor. Burada böyle bir bölme var. Cep telefonunuzu ve cüzdanınızı buraya koyabiliyorsunuz. Bu şekilde kilitliyorsunuz. Daha sonra gidon kilidinizi de motoru sola yatırıp direksiyonunu bu şekilde sola çevirdiğinizde kilitleniyor ve hiçbir şekilde oynamıyor. Motorumuzun kadran kısmına gelecek olursak gördüğünüz gibi devir saati analog, kilometre saati dijital. Şu şekilde de görebilirsiniz.
Motorumuzun gidon kısmıyla devam edecek olursak. Önce motorumuzu frene basarak kontak kısmını açarak çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burası uzun farlar, burası kısa farlar. Sinyal kısmında ise burası sağ sinyal. Bu şekilde tekrar basarak kapatıyoruz. Burası sol sinyal. Bu şekilde kapatıp dörtlü yakmak istersek de sağ sinyal ya da sol sinyal açıkken ters tarafında tekrar bastığımızda bu şekilde dörtlülerimiz de yanıyor. Yine bunu kapatmak için de ortaya bu şekilde basmamız sinyalleri komple kapatıyor. Burada da korna kısmımız mevcut. Burası arka fren, burası ön fren. Motorumuzun bu kısmında yan sele, orta sele ve akünüzün bitmesi durumunda da manuel marş mevcut. Arkada oturan yolcuların da ayaklarını koyabilmesi için bu şekilde ayaklıklarımız mevcut. Bunu hafif ittirip bu şekilde kapatıyoruz. Şunu da eklemek istiyorum. Yan sele açık olduğunda, sensörlü olduğundan kesinlikle motorunuz çalışmaz. Buna da dikkat edelim. Buradaki jelatinleri de sizlerle birlikte söküyorum. Biz motorumuza ufak dokunuşlar yapmaya karar verdik. İlk olarak buradaki yazıları sökmeye başlıyoruz. Hafiften. Gördüğünüz gibi motorumuzun bütün etiketlerini söktük. Biz bu şekilde son dokunuşları yaparak sticker takacağız. Daha sonra sepetimizi taktıktan sonra, tekerlerimizi değiştirdikten sonra motorumuzun son halini sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.